oldu?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Ben e, ilk dinlediğimde midemden rahatsız olduğum için direkt sipariş verdim. Fakat Ramazan ayı olduğundan dedim ki bayramla birlikte başlayayım. Ayhan Bey'le falan da konuştuk. Bayramın birinci günü itibariyle ben şeye başladım. Medikil'e başladım. Ee, bana şey demişlerdi, bir bir başla sonra beşe çıkart falan diye ama Musa Demir Hoca ile görüştüğümüzde üç üç beş beş başlayabilirsin demişti. Ben sabahleyin üç, akşamleyin üç olmak üzere başladım. Ee, bir haftadır kullanıyorum. Kullandığım ilk günden itibaren bakın, kullandığım ilk günden itibaren midemde yanma, şişme, kaynama hiçbir şey kalmadı. Ee, benim beş ay önce ben doktora gittim. beş ay önce doktora gittiğimde doktor mide girişinde, midenin sağında ve solunda bazı yerlerinde yaralar olduğunu söyledi. Bir torba ilaç verdi. Bir torba ilacı kullandım. Bir ay ara ver ve sonra tekrar kontrole gel dedi ama bu korona sürecine girdik. Gidemedim. Aynı şikayetler bende devam etmeye devam etti. Ben akşamları yanıma yatamıyorum, sağıma yatamıyorum. Soluma yatamıyorum. İşte dediler ki domates yeme, patlıcan yeme, şunu yeme, bunu yeme, hiçbir şey yeme diyor ama ne kadar dikkat ederseniz edin, e, sonuçta bir şeyleri kaçırıyorsunuz yemeklerin içerisinde ya da dışarıda yemek yiyoruz. Yağlar kötü olabiliyor. E, bir haftadır inanır mısınız çiğ köfteyi çok severim. Çiğ köfte yiyorum, sıkıntı yok. Domates yiyorum, sıkıntı yok. Yani ben bir haftadır çok rahat uyuyorum akşamları. Onun için gerçekten hem Hamit Hocama hem Ayhan Bey'e çok teşekkür ediyorum. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Ee, müthiş bir şey. Herkese tavsiye ederim. Daha bir hafta oldu. İleride çok daha iyi olacağını düşünüyorum. Ama bir haftadır e, çok rahatım ben.